Heh, şunlara bak. Daha hiçbir şeyden habersiz öyle bakınıyorlar etrafa. Ki birbirlerine bakıyorlar. Evet. Ama başlarına geleceklerden haberi yok. O şeytan koyun size ne yapacaksa yapsın. Hadi. Biz onu kendimiz kurtarabiliriz. Hey! Ay. Yanlışlıkla düşürdüm seni. Olamaz. Siz kötüsünüz. Püh size. Evet ya, siz kötüsünüz. Püh size. Püh size. Püh size. Püh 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 size. Yeter. Alın size sel. Ona bakın, herkes selime kapılsın. Alın size. Alın size zombi virüsü. Bir saniye, yanlışlıkla ben de düştüm. Krizalit Ay. Crystal kaç. Ne krizalit? Kaçıyorum. Şöyle tamamen kaçmam gerekiyor benim. Tam su bitsin. Şöyle. Birazdan. Ha? Ne oldu bize ya bış? Ne oldu ya tüpeste? Ne oldu abi ya, ne oldu ya? Bakalım bir. Evimize su basmış. Çatımız uçmuş. Komşumuz kurt adama dönüşmüş. Aa. Aa.
Aha. Bırak beni. Ay, ay. Çok yoruldum. Ay, ay, ay bırakın. Yeter artık. Ne oldu bize ya? Ne oldu ya? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Ne oldu bize? Ne oldu? Ne oldu anladın mı sen bize? Yok anlamadım. Ne oldu bize ya? Ha? Allah! Heh, git buradan. Sakın bir daha da geri gelme. Zombi perisi de gitti ya. Of. Şeytan perisi. Of. Hep senin yüzünden zaten. Hı? Şeytan perisi. Sen gününü göreceksin. Seni mutlaka elime geçireceğim ya. Senin yüzünden zombi perisi de gitti. Biz ne yapacağız şimdi? Aman ne yaparsan yap be. Ben sanki senin çok umurundanım. Şuna bak ya. Uf, o zaman ben de tek başıma kurtaracağım. Devam edecek.